Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video paylaşacağım. Konumuz da şu: Afrika örgüsü neler yapar, zararları ne, saç uzatır mı? Bunun gibi soruları söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar yorumlara eğer şöyle sorular yazabilirsiniz, ben de onları cevaplayacağım. Öbür videomda soru cevap videosu yapacağım. Arkadaşlar şimdi çok güzel gözüken bir şey ama uzun sürüyor, böyle tahmini 4-5 saat süren bir şey. Sonra hani böyle modelleri bol oluyor filan. İstediğiniz renkli yapabilirsiniz. Uzunluk filan. İlk gün hani uyuma şeyi ilk gün zor oluyor. Öbür günler normal. Hani yani böyle çok görüyorum. Ay saçlarım koptu, ay saçlarım koptu. Arkadaşlar saçlarınız kopmuyor. Normalde taradığınız banyodan sonra işte biriken saçları çıkartamadığınız için örgülerden çıkan bir süre geçtiği için tomarca saç çıkıyor. Onlar normalde çıkması gereken doğal saçlarımız. Bu arada arkadaşlar yani tam kuruduğunu bilmiyorum ama yani uzun uzun süre kuruyor. Uzunluğuna göre değişir. Bunu yazın böyle havuzda falan daha öneriyorum. Yani böyle yarım saat, bir saatte falan böyle iyice kuruluyorsunuz. O şekilde kurutabilirsiniz. Bu arada nasıl banyo yapıyorsun filan diye sorular gelir. Yani duymuştum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz hani böyle vücut şeyi için kullanılan kese şeyler var ya arkadaşlar. Vücut onun üstüne şampuanımızı döküyoruz, tamam mı? Hani dip aralarından tampon yaparak saçlarımızı uygulayıp sıcak su kesinlikle kullanmıyoruz. Ilık su, soğuk su isteyenler. Ama sıcak su çünkü sebebi de şu arkadaşlar. Sıcak su kullandığımız, yani takma saç kullandığımız için onu eritiyor, yıkıyor yani, anladınız mı? Onun için ılık su ya da soğuk su kullanmalıyız. Duruladıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi kurutuyoruz. Mesela arkadaşlar geliyor mesela bunun böyle yani sıkıntısı var mı, tarayamıyoruz, açılır mı, acıtır mı gibi şeyler. Yaparken evet bir miktar acıyor ama öyle abartacak bir şey yok. Diplerimizi çektiği için. Arkadaşlar hani böyle şuralarımızda sivilce oluyor. Ben daha yeni yaptırdım ama. Çünkü onun sebebi de arkadaşlar yapan kişiye göre değişir. Eğer abartı böyle sıkı sıkı yapıyorsa arkadaşlar şuralarımızda sivilce oluşuyor. Sonra arkadaşlar mesela belki çok sıkı yaptığı için ilk böyle 2 gün falan başımız ağrıyabilir. Bunlar normal şeyler. Ama zaten yani bu normal bir şey. Yani hiç korkmanıza gerek yok filan arkadaşlar. Hani böyle saçlarımız böyle gerçekten güzel gözüküyor. Hani size de göstereyim, ben karışık yaptırdım. Sizce nasıl olmuş? Güzel olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum.
Sonra arkadaşlar hani mesela attım saçımı böyle yıkarken banyo böyle geliyor ki banyom artık nefret ediyorum, banyodan nefret ediyorum. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi o duş alırken vücut kremimizi işte yaptığımız o şeye ilk önce onu şampuan döküyoruz. Sonra onu saçımıza tampon olarak uygulayıp buramıza da arkadaşlar gördüğünüz gibi saç diplerimize hafif hafif uyguluyoruz. Bu arada hani böyle yapamam ben zor olur diyenler için ikinci teknikte hani bir kutunun içine şampuan koyuyoruz ve birazcık da bir miktar su koyup onu çalkalayıp saçımıza uygulayabiliriz diplerimize sürüp. Sonra arkadaşlar ama arkadaşlar dibimize sadece saçlarımıza krem, saç kremi uygulamıyoruz arkadaşlar. Ama neden uygulamıyoruz? Hem gerekmiyor ve öyle deniyor arkadaşlar. Sonra hani bunu yaptıktan sonra aralara sürüyoruz tabii o sulu şeyi. Sonra arkadaşlar bir miktar su tutup yıkıyoruz. Ben şöyle düşünüyorum. Saç şampuanımızı gördüğünüz gibi yani takma saçları falan gelmiyor çoğu zaman. Böyle hafif hafif. Öyle yani bence kurutması birazcık uzun sürebilir. Yani kışları daha zor olur. Bunu yazın yapmanızı ben tercih ederim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve ailemizi büyütmeyi unutmayın. Bay bay.